Siz de sürekli kasan bir bilgisayardan sıkıldınız mı? İşte dünyanın en iyi tarayıcısı olan Opera, teşekkürler. Opera özellikle oyuncular için geliştirilmiş yenilikçi bir internet tarayıcısıdır. Diğer tarayıcılardan en büyük farkı bilgisayarın performansını korumayı odaklanmasıdır. Opera bulunan kontrol özelliği sayesinde RAM, işlemci ve internet kullanımını sınırlandırabilirsiniz. Bu özellik oyun oynarken arka planda tarayıcının bilgisayarı yavaşlatmasını engeller. Ayrıca da Opera oyunculara özel tasarımıyla dikkat çeker. Koyu tema, özel renkler, animasyonlar ve ses efektleriyle tamamen kişiselleştirebilir. Bu da tarayıcı hem kullanışlı hem de eğlenceli hale getirir. Opera'nın bir diğer özelliği ise yan paneldir. Bu panel sayesinde ve gibi uygulamalara tarayıcıdan çıkmadan erişebiliriz. Güvenlik açısından Opera oldukça gelişmiştir. Reklam engelleyici ve ücretsiz VPN gibi özellikler kullanıcıya ekstra koruma sağlar. Sonuç olarak Opera hız, performans ve oyun odaklı özellikler bir getiren, özellikle oyuncular için büyük kolaylık sağlayan modern bir internet tarayıcısıdır. İşte Opera'nın en akıllı yanı, yani siz de kullanabilirsiniz. Hadi siz de indirin ve rahatınıza bakın.